Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere Renault Captur'le donanım paketlerinden bahsedeceğiz. Ekstra opsiyonlarından bahsedeceğiz ve bunların bedeli neymiş onları göreceğiz. Renault Captur 1.3 benzinli motoruna sahip. Şimdi Captur'le başlıyorum arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Ülkemize yeni yeni giren Renault Captur ile birlikteyiz. En kısa sürede size en net bilgileri vermeye çalışacağım. O zaman başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi aracımız biraz pis arkadaşlar. Kusura bakmayın. İstanbul'da bu hava şartlarında maalesef bu şekilde çekim yapıyorum. Yani Captur'u bir saat burada bekledim sizlere göstermek için. Bakın şuradaki keskin kaputun üzerindeki keskin çizgileri çok güzel. Bu LED farlar arkadaşlar standart olarak geliyor Captur'da. Yani bu paket şu an 1.3 ikon paketi, en full paketi, en dolu paketi. Ama en dolu paketinde bile birçok eksik var arkadaşlar. Onların hepsini video sizlere değineceğim. Ama LED gündüz farları yine standart olarak sizlere sunuluyor. Burada bir sanki sis farı varmış gibi gözüküyor ama yok. Ama şurada bir geçiş var arkadaşlar. Bakın burada bir soğutma kullanılmış. Yani buradan fren disklerini soğutabiliyor araç. Onun haricinde tampon ekini görüyorsunuz. Ön tarafta fazla kalmak istemiyorum. Şöyle panjurunu da sizlere göstereyim. Gayet güzel. Onun haricinde elmas kesim olarak adlandırdığımız aracın üzerinde opsiyonel olarak alabileceğiniz jantlar var arkadaşlar. 215 55 R18 inçlik bir jant lastik kombinasyonu var üzerinde. Bakın. Bunları da yine opsiyon olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle detaylarda araca güzellik katmış. Burada yine aynalarımızın LED olduğunu görüyorsunuz. Ve aşağıda da bir tane gördüğünüz gibi bunu her ne derseniz kartal gözü mü diyorsunuz, tepe gözü mü diyorsunuz, lambası olarak ne diyorsunuz? Aşağıya güzel bir ışık yansıtıyor. Gündüz olduğu için gösteremiyorum. Kayar bir ledimiz yok. Yine aracın yanından devam ediyoruz. Aracın eteklerinde gördüğünüz gibi burada plastik malzeme ve onun üzerinde bir krom bir çıta kullanılmış. Şöyle geldiğimiz zaman şuradaki bir eğimin ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Arka tarafına geldiğimiz zaman artık yeni Renault Captur'de yeni far tasarımlarıyla bizleri karşılıyor. İki parça far tasarımı var arkadaşlar. Bakın. Grafiksel olarak çok güzel görüntü sunuyor sizlere. Tasarımı gerçekten çok güzel olmuş. Dediğim gibi bunlar standart olarak geliyor Captur'de. Bakın bu şekilde alt tampon tasarımı da bu şekilde. Bu aracın rengi yine opsiyon olarak lansman rengi arkadaşlar zaten bu. Bunu da yine opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tavanın üst tarafının siyah olduğunu ve aracın renginin turuncu olduğunu görüyorsunuz. Bunlar da yine yani çift renk olarak opsiyon alabiliyorsunuz. Bakın şurada bir köpek balığı anteni de şu bile yine burada opsiyon olarak koymuşlar arkadaşlar.
Hemen şöyle bir bagajından bahsedelim. Bakın burada da bir geri görüş kamerası yapmışlar. Yani bu benim çok hoşuma gitmedi. Keşke böyle içeri gömük bir olay olsaydı veya amblem ters dönseydi. Çünkü bu bakın yani araç pisken ne kadar kötü gözüküyor arkadaşlar. Aracın şöyle bir şuradan bagajını açalım. Artık yeni Captur'da bagaj buradan açılıyor. Bir elektrikli bagaj vale kilidi yok üzerinde maalesef. Bakın burada ledlerimiz var. Şöyle geldiğiniz zaman burada yine halojen bir ışık kullanılmış. Kaç litre olduğunu bagajını yazarım arkadaşlar. Şu an bilmiyorum kaç olduğunu. Böyle iki bölmeli bir bagaj hacmine sahip. Bunu stepnesi var mı diye merak edenler olursa tabii ki de var arkadaşlar. Bakın burada stepnesiz araç kesinlikle olmaz. Bu şekilde kapatabilirsiniz bunu da. Ve yine bagaj vale kilidi olmadığı için elimizde böyle bagajı kapatabiliyoruz. Aracın yine yanlarına geldiğimizde de bakın güzel tasarımlara sahip olduğunu görüyorsunuz. Şimdi arka tarafından bahsedelim birazcık. Kapının arka kapıları açtığımız zaman burada bizi sert bir malzeme karşılıyor. Yine buralarda da aynı şekilde. Bakın buralarda yumuşak bir malzemesi var. Bu da yine çift renk olarak içeride çift renk olarak opsiyon olarak alabiliyorsunuz bunları. Burada yine sert. Tabii B-SUV'da bunlar beklenir arkadaşlar. Bunlar olması gereken şeyler. Gördüğünüz gibi arkada baş mesafesini ve diz mesafesini görüyorsunuz. Arkadaşımızın boyunu da hemen öğrenelim.
1.80.
1.80 boyundaki bir insanın öndeki koltuk da onun sürüş pozisyonuna göre ayarlı arkadaşlar. Bakın diz mesafesine çok ışık parlıyor şu an. Diz mesafesini ve baş mesafesini görüyorsunuz arkadaşlar. Koltuklarımızın malzemesi arkadaşlar bunlar yarı kumaş, yarı deri olarak sizlere sunuluyor ve koltuk kenarlarına gördüğünüz renkler de yine opsiyon olarak bu şekilde alabiliyorsunuz. Renault Captur'da. Burada filemiz olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada menfezlerimizin ve iki tane USB girişi. Allah'tan USB çünkü Type-C artık bütün arabalarda var. Bunlar 12 voltluk çakmaklık girişi. Bunların USB olması gerçekten güzel arkadaşlar. Çünkü Type-C'yi herkes kullanamıyor maalesef ülkemizde. Yani herkes ona alışmış, öyle şekilde kullanıyor. Şimdi biraz içine geçelim. İçine geçmeden önce de şurada 3 tane ışıklarımızın olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu şekilde yakarak da halojen bir ışık olduğunu görüyorsunuz. Bir önüne geçelim. Captur'un önüne geçip size detaylarını anlatacağım. Şoför kapısını açtığımız zaman burada yine sert bir malzeme var arkadaşlar. Hani ele biraz yumuşak geliyor ama yine de sert var. Buralarda yumuşak bir deri var. Yine buralarda yumuşak bir deri var. Bunlar üzerinde kaplama falan yok arkadaşlar. Aracın rengi tamamen böyle gördüğünüz gibi. Bakın burada da sert bir malzeme kullanılmış. Elektrikli veya hafızalı bir koltuk türümüz yok. Captur'da onları da yine opsiyon olarak alabiliyorsunuz. İkon paket olmasına rağmen. Şöyle bir içine geçelim arkadaşlar Captur'un.
Evet, aracın içine geçtiğimiz zaman burada 10 inçlik bir hayalet gösterge olduğunu görüyorsunuz. Bu standart olarak değil, ikon paket bile olsa opsiyon olarak geliyor ve 3200 lira bir fiyat bandı var. Ve buna ÖTV ve KDV'yi çıkararak bu fiyatı veriyorlar. Yani onları da eklediğiniz zaman neler olacağını siz hesaplayın. 10 inçlik dediğimiz gibi bununla hayalet olmayan ekranda 7 inçlik normal bir gösterge geliyor. Burada da gördüğünüz gibi bu da yine opsiyon olarak alınmış 9.3 inçlik multimedya ekranı. Bundan öncesi de 7 inçlik yine burada bir multimedya ekranı var. Bunun da fiyatı sanırsam 7000 küsür TL arkadaşlar. Yani ben bunu anlamıyorum. Bence şuradaki dijital göstergenin daha pahalı olması lazım ama multimedya ekranını daha pahalı yapıyorlar. Yani bu 7200 lira bir civarında yine ÖTV KDV kaldırıyorsunuz. 9.3 inçlik bir ekran alıyorsunuz. İşte bunda ne var? EasyLink var arkadaşlar. Onun haricinde size gösterebileceğim mesela kablosuz şarj özelliği bunda yok. İşte burada AUX girişi, iki tane USB girişi var, çakmaklık girişimiz var. Burada bildiğiniz gibi Renault'ların bütün modellerinde kullandığı klima girişleri bulunuyor. Bakın burada klima ayarlarımız yerler var. Bakın burada park yeri, kendi kendine park özelliği olan bir tuş var. Bu tuşa bastığınız zaman park yeri araya arkadaşlar. Kamerayı gösteriyor gördüğünüz gibi. Arka kamerayı gösteriyor. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu araçta da yine eller serbest park yardım sistemi dedikleri kendi kendine park etme özelliğine sahip bu araç ve o da yine opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Yani gaz ve frene siz dokunuyorsunuz. Direksiyon tamamen aracın kontrolünde oluyor. Yine burada standart olarak gelen F1 kulakçıklarımızı unutmuyoruz. Gördüğünüz gibi hoş bir direksiyona sahip Renault Captur. Burada hız sabitleyici ayarlarımız var. Hız sabitleyici arkadaşlar ikon pakette standart olarak geliyor ama bunu opsiyon olarak adaptif hız sabitleyici, yani adaptif cruise kontrol olarak alabiliyorsunuz. Yine bunda dur kalk özelliği de dahil. Yani araçla trafikte giderken öndeki araca göre kendini durduruyor, ışıklarda durduruyor ve araç kalkarken yine kendisi kalkıyor. İnşallah test sürüşünde sizlere bunları gösterebilirim. Bakın burada da yine özelliklerimizin olduğunu görüyorsunuz. İşte şerit takip gördüğünüz gibi. Malzeme kalitesine gelmek istiyorum biraz. Bakın buralarda yine güzel malzemeler kullanılmış dedim size. Bakın buralarda yumuşak malzemeler kullanılmış. Bir B-SUV'da. Aslında ben Captur'u beğendim arkadaşlar. Yani içerisinde bir küçük bir alan var. Yani bir B-SUV, bir Ford Puma'nın içi gibi, bir Peugeot 2008'in içi gibi. Onun da içi bu şekilde ama bence benim hoşuma gitti. Bakalım Peugeot 2008'de düşüncelerimiz nasıl olacak? Kanalımda bu video var ama Captur'dan inip ona binmek bakalım nasıl olacak. Bakın burada anahtarsız çalıştırmanın da yine olduğunu görüyorsunuz. İçinden bu şekilde arkadaşlar. Şurada menüde biraz gezmek istiyorum. Bize neler gösterecek? Bakalım.
Bu şekilde. Ve bu araçta sürüş modları sanırsam yok arkadaşlar. Yani ben görmedim. O sürüş destek paketini bile, yani sürüş modlarını dediğiniz paketi bile, işte bu sport olsun, individual olsun, bu şekildeki paketler bile yine opsiyon olarak alıyorsunuz diyorum sizlere. Bakın burada yani şu arkadaşlar, şu kokpitin yukarıda olması bile, şunun yukarıda olması bile opsiyon olarak koymuşlar. Bakın burada auto hold'umuz yine standart olarak geliyor. Elektronik park freni. Burada bardaklarımız var. Burada telefon koyma yerlerimiz var. Dediğim gibi şu bile yüksekte olması bile opsiyon olarak geliyor. Burada park alabiliyorsunuz. Buradan da geçişlerini yapabiliyorsunuz. 8 şanzımanlı bir vitesi var zaten. Şöyle torpidoyu açtığımız zaman bakalım içerisindeki malzeme kalitesi. Evet, bir halı kullanılmamış arkadaşlar içeride. Ama yeterli, büyük. Soğutması yok sanırım. Halojen ve ışık kullanılmış. Şurada bir kol dayaması var. Şunu kaldırdığımız zaman içeride çok küçük bir eşya gözünü görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bu şekilde kapatıp ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Bu şekildeydi. Mesela burada da bir sunroofumuz var. Gördüğünüz gibi, ama elektrikli bir perdemiz yok. Kendimiz kapatıp açıyoruz. Yine sunroof'ta opsiyon biliyorsunuz arkadaşlar artık bütün araçlarda. Bakın şu şekilde bunu şöyle alıp katlayabiliyorsunuz. Güneşten korunmak için. Ekstra size daha fazla neyden bahsedebilirim? Bu araçta opsiyon olarak diyeyim. İlk önce bir dışarı çekeyim, sonra sizlere anlatayım arkadaşlar. Şimdi de Captur'un motorunu göstereyim arkadaşlar sizlere. Bu arada yine burada kör nokta uyarı sistemi de gördüğünüz gibi opsiyon olarak geliyor. Motordan bahsedelim. Gördüğünüz gibi Renault'un motoru da bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi 1.3 benzinli, 155 beygir ve 270 Nm tork gücüne sahip. 7 ileri EDC bir şanzıman kullanıyor. Yakıt verilerine geldiğimiz zaman da 5.4 litre gözüküyor arkadaşlar. Ama tabii bu sizin sürüş profilinize göre değişir. Ekstra olarak bu araç 1341 kilogram ağırlığına sahip arkadaşlar ve 0 %8.6 saniye. Euro NCAP'ta 5 yıldız almış bir araç ve aracın fiyatı da 329.000 TL. 329.000 küsür TL arkadaşlar. Siz de hangi aracı tercih edersiniz? Renault Captur mu yoksa Peugeot 2008 mi? Peugeot B-SUV'da kendini gerçekten kanıtlamış bir araç. Ama yine rakibi Ford Puma var, Renault Captur var. Ford Puma'yı da çekmemi isterseniz yine sizlere çekerim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Renault Captur çekimimizden de bu kadar da. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.